Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futbola başladığı dönemden profesyonel olana kadar Real Madrid forması giymek çoğu futbolcunun hayalidir. Hayali farklı olan da teklif gelmesi halinde hayır diyemez İspanyol devine. Tarihiyle ve mevcut gücüyle reddedilemez bir konumda. Fakat bazı oyuncular için Real Madrid'de işler iyi gitmez ve gerçek güçlerini ortaya koyabilmek amacıyla Real Madrid'den ayrılmaları gerekir. Yani dünyanın en büyük kulübüne katılmak her zaman doğru tercih olmaz. Bu videoda kalitesini göstermek adına Real Madrid'den ayrılmak zorunda kalan futbolculardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Wesley Sneijder. Altyapısından çıktığı Ajax'ta iyi bir çıkış yakalayıp büyük kulüplerin dikkatini çeken Wesley Sneijder, iki bin yedi yılında kariyeri adına büyük bir adım atarak yaklaşık yirmi yedi milyon euro karşılığında Real Madrid'e transfer oldu. Ayrıca bu transferle Sneijder tarihin en pahalı ikinci Hollandalı oyuncusu olmuştu. Futbol severlerin yanı sıra Madrid ekibi de Sneijder'in uzun yıllar kulübe hizmet edeceğini düşündü. Bu sebeple beklentiler yüksekti. Hollandalı efsane Real Madrid'deki ilk sezonunda fena değildi ve beklentileri başlangıç için karşıladı. Fakat ilerleyen sezonlarda kadro rotasyonuna girmekte zorlanan Sneijder kısa sürede gözden düştü ve kulübün planlarının dışına çıktı. Kulüp bu dönem özel hayatında da bazı sorunlar yaşayan Sneijder'in yerini rekor bir ücretle kadrosuna kattığı Kaka ile doldurdu ve oyuncuyu Inter'e sattı. Sneijder, Mourinho'nun ekibine katıldığı sezon tarihe geçti. Kulüple tüm yerel kupaların sahibi olan oyuncu, Inter'in Şampiyonlar Ligi kupasında müzesine götürmesinde büyük bir rol oynadı. Ayrıca ülkesi Hollanda ile iki bin on Dünya Kupası'nda final aşamasına kadar gelmeyi başardı. Fakat İspanya'nın galip gelmesine engel olamadı. Hatta Sneijder o sezon gösterdiği bireysel performansla Ballon d'Or'un sahibi olmaya çok yaklaşmıştı. Real Madrid böylesine bir sezonun ardından eski oyuncusu için harekete geçse de bu girişimler sonuçsuz kalmıştı. Arjen Robben. Başka bir Hollandalı efsane. Sneijder'in aksine Robben kendisini İngiltere gibi zor bir lig ve Chelsea gibi bir kulüpte kanıtladı. Real Madrid'in iki bin yedi sezonunda yaptığı bir diğer yatırım otuz beş milyon euro karşılığında transfer edilen Arjen Robben oldu. Robben oynadığı zamanlar yeteneklerinden kısa kesitler sunsa da hiçbir zaman istikrarlı olamadı ve sık sık sakatlıklar yaşamaya başladı. Kulüpte geçirdiği iki yılın ardından efsane oyuncu iki bin dokuz yılında Bayern Münih'e katılarak belki de verebileceği en iyi kararı verdi. Ters kanatta birlikte oynadığı Frank Ribery ile yıllarca takımına inanılmaz bir seviyede katkı verdi ve performansıyla tarihe geçti. Burada geçirdiği süreç boyunca Robben sekiz Bundesliga, beş Almanya Süper Kupası, bir Şampiyonlar Ligi ve Dünya Kulüpler Kupası da dahil olmak üzere sayısız başarı kazandı. iki bin on dokuz yılında artık yaşının ilerlemesi sebebiyle Alman ekibinden ayrılan Robben, futbola ara verip bir sezon sonra futbola başladığı kulübe Groningen'e dönmüştü. Oyuncu burada geçirdiği bir yılın ardından geçtiğimiz sezon futbolu bıraktığını açıklamıştı. Achraf Hakimi.
Birçok gözlemci, Hakimi'nin Real Madrid altyapısından çıktığı dönem kulübün bu pozisyonu gelecek on yıl için garantiye aldığını düşünüyordu. Fakat İspanyol devi aynı fikirlere sahip değildi ve Hakimi'ye hiç şans tanımadan oyuncuyu iki sezonla Borussia Dortmund'a kiraladı. Bu anlaşma Real Madrid için kayıp, Dortmund ise kazanç oldu. Oyuncu kısa sürede formayı kaptı ve Alman ekibinin vazgeçilmezi oldu. Yeni bir oyun yapısına geçen Dortmund'un elini inanılmaz rahatlattı. Böylesine iki sezona rağmen Los Galacticos'un Hakimi hakkındaki düşünceleri değişmemişti. Ve oyuncu döndüğü gibi kırk iki milyon euro karşılığında Inter'e satıldı. Hakimi İtalyan ekibiyle birlikte ilk sezonda beklenmedik bir şekilde lig şampiyonluğuna ulaştı. O dönem adı Chelsea'yle de ciddi bir şekilde anılan Hakimi, Paris Saint-Germain'in bu transferde hızlı davranması sebebiyle Fransız ekibine katıldı. Hakimi burada da son sezonlarda oynadığı oyunun üstüne koydu ve hız kesmeden gelişmeye devam ediyor. Önümüzdeki senelerde pozisyonun en iyisi olacağını şüphe yok. Fabinho. Muhtemelen çoğunuz onun daha önce Real Madrid için oynadığını bile bilmiyor. Fakat bu oldukça normal ki oyuncu İspanyolların formasını sadece bir kez giyebildi. Fabinho'nun bu kısıtlı sürede kendisini göstermesi imkansızdı ve kulübe yeni yetenekli orta saha oyuncularının katılmasıyla gözden tamamen çıkarıldı. Monaco'ya kiralanan Brezilyalı oyuncu burada geçirdiği iki başarılı sezonun ardından Fransız ekibine bonservisini aldırttı. Fabinho kariyerine bir sağ bek olarak başlasa da Monaco'da orta saha pozisyonu düzenli oynamaya başladıktan sonra adeta başka bir oyuncuya büründü. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynayan efsane Monaco kadrosunun en önemli parçalarından biri oldu. Zaten Fransız ekibinde daha fazla kalmadan iki bin on sekiz yılında Liverpool tarafından transfer edildi. Fabinho mevcut formuyla şu ana kadar oldukça kötü bir sezon geçirse de İngiliz ekibi için yaptıkları göz ardı edilemez. Yıllardır pozisyonla oynadığı futbolla takım arkadaşlarının eksiklerini kapatıyor. Adeta gizli bir kahraman gibi. Samuel Eto'o. Evet, doğru duydunuz. Bir Barcelona efsanesi olmadan önce Eto'o, Katalan ekibinin ezeli rakibinin bir oyuncusuydu. Hatta oyuncu şans bulduğunda bunu iyi değerlendirse de Real Madrid Eto'o'yu hak ettiği değeri göstermedi. Kamerunlu efsane, İspanyol ekibinde çıktığı yedi maç ve üç başarılı kiralık sezonun ardından başka bir La Liga ekibine, Mallorca'ya transfer oldu. Eto'o ne kadar potansiyelli bir oyuncu olduğunu burada kanıtladı ve bu seviyeye yaklaşmasının ardından Barcelona'ya katıldı. Eto'o üst seviyede beklendiği kadar uzun süre kalamasa da Barcelona geçirdi ve Inter'deki tek sezonu tarihe geçmesi için yeterli oldu. Özellikle Barcelona'nın onu gözden çıkarıp takasta kullanmasının ardından kazandığı Şampiyonlar Ligi kupası bu başarıyı daha da özel bir hale getiriyor. iki bin on bir yılında yaptığı inanılmaz anlaşmayla hayatın tadını çıkaran Eto'o daha sonra Avrupa'ya dönse de eski etkisini yaratamadı. Son olarak Katar F C forması giyen Eto'o iki bin on dokuz yılında kramponlarını asmıştı. Theo Hernandez. iki bin on yedi yılında transfer olduğu Real Madrid'de fazla kalmadı. Fakat takımdan ayrılmaya karar vererek kariyeri adına çok doğru bir tercihte bulundu. Maçların neredeyse tamamını yedek oturmaktansa düzenli oynamak istiyordu. Ve sıradaki kulübünü de bu etkene göre seçecekti. Yıllardır düşüşte olan İtalyan devi Milan oyuncuya bu garantiyi verdi ve düşük bir bedel karşılığında transfer etti.
Hernandez düzenli oynamaya başlamasının ardından kalitesini ortaya koydu ve takımın en kilit oyuncularından biri haline geldi. Kısa sürede bölgesindeki en iyi oyuncular arasına girdi ve Fransa milli takımına kadar yükseldi. Paris Saint-Germain geçtiğimiz yıl oyuncuyu kadrosuna katmak için girişimlerde bulunsa da Hernandez çok açıktı. Oyuncu sadece Milan'da kalmak istiyordu ve imzaladığı son sözleşmeyle öyle de oldu. Marcelo'nun hızlıca düşüp takımdan ayrılmasının ardından Real Madrid sol bek bölgesini bir türlü çözemedi. Düzenli şans bulan bir Hernandez takıma ilaç gibi gelebilirdi. Oyuncu yaptığı bir açıklamada mevcut ve eski kulübü arasındaki farkı açıkladı. Real Madrid'deyken saha içinde serbest oynamaktan ve atağa yardım etmekten çekiniyordum. Fakat Milan bunun tam tersi. Forvet oyuncularıyla daha fazla temas halindeyim ve rahatça gezebiliyorum, dedi. Juan Mata. Mata'nın da Real Madrid forması giymiş olduğu fazla bilinmeyebilir. Fakat hepimizin bildiği zarif, orta sahanın maestrosu Mata olmadan önce Real Madrid'in altyapısında oynuyordu ve kulüp akademisinin yüzü olarak gösteriliyordu. Kulübün oyuncudan büyük umutları vardı. Fakat Mata'ya A takımda hiç şans verilmedi ve oyuncu başka bir İspanyol ekibine, Valencia'ya katılmak zorunda kaldı. Burada birkaç sezon daha kalsa muhtemelen ligin en iyi orta sahalar arasına girecekti. Fakat tecrübeli oyuncu ilk çıkışını yapmasıyla kulüpten ayrıldı ve Chelsea'ye transfer oldu. Mata, kariyerinin en iyi dönemine burada ulaşarak takımın Şampiyonlar Ligi'ne uzanmasına büyük bir rol oynadı. İspanyol oyuncu daha sonra beklenmedik bir şekilde yaklaşık kırk dört milyon euro karşılığında Manchester United'ın yolunu tuttu. Kulübe yıllarca hizmet eden Mata, sözleşmesinin sona ermesiyle geçtiğimiz yaz transfer döneminde Galatasaray'a transfer olmuştu. Mateo Kovacic. Bu listedeki diğer isimlerin aksine Kovacic, Real Madrid'de bulunduğu süreçte yaklaşık yüzün üzerinde maça çıkarak kulübe iyi bir katkı sağladı. Oynadığı zaman yeteneklerini ortaya koydu. Bunların yanı sıra kazandığı başarılara üç tane Şampiyonlar Ligi kupası ekledi. Fakat her şeye rağmen önünde Casemiro, Toni Kroos ve Luka Modric'ten oluşan futbol tarihinin en iyi üçlülerinden birisi bulunuyordu. Bu yüzden düzenli oynamakta zorlanıyordu. Burada geçirdiği dört sezon ardından Kovacic potansiyeline ulaşmak için ayrılması gerektiğini fark etti ve Chelsea'ye katıldı. Kovacic burada da şu ana kadar kazandığı Şampiyonlar Ligi kupasının yanı sıra birkaç başarıyla fena bir dönem geçirmedi. Hırvat oyuncu İngiltere'deki ilk iki sezonunda Real Madrid'deki toplam maç sayısına ulaştı ve hazır olduğunda düzenli oynamaya devam ediyor. Kulübün bu pozisyonda son yıllardaki en istikrarlı oyuncusu olabilir. Marcos Alonso. Listedeki bir diğer sol bek. Yine Real Madrid'in altyapı ürünlerinden birisi olan Alonso, A takıma çıktıktan sonra sadece bir maçta süre bulabildi. Oyuncu kulübü etkilememiş olmalı ki küçük bir bedel karşılığında İngiltere'nin alt ligi ekiplerinden Bolton'a transfer oldu. Bek oyuncusu diğer isimlerin aksine kendisini kısa sürede kanıtlayamadı ve üst seviyeye yeniden çıkması nispeten uzun sürdü. iki bin on altı yılında Conte'nin özellikle isteyip Chelsea'ye aldırdığı Alonso, buradaki ilk sezonda Premier Lig şampiyonluğuna ulaştı. Yıllar ilerledikçe takımdaki rolü değişse de kritik zamanda attığı kritik gollerle oynadığında Londra ekibine en iyi şekilde katkı verdi. Chelsea'deki dönemin bittiğine karar veren Alonso, geçtiğimiz yaz transfer döneminde bedelsiz bir şekilde Barcelona'ya transfer oldu. Eski günlerinden uzak olsa da kalitesi tartışılmaz.
Kısacası en iyisi her zaman en doğrusu olmuyor ve bu oyuncular kariyerlerinin belirli döneminde başarısız olsa da kendilerini yeniden üst seviyede kanıtlamayı başardı. Peki sizce Real Madrid hangi oyuncudan vazgeçerek en büyük hatayı yaptı? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.